Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Labioplasti ameliyatından sonraki birinci günde sizi memleketinize uğurluyoruz.
Evet, çok memnunum. Memnuniyetle uğurlanıyorum yani. Çok teşekkür ederim. Doğru adres, ona inandım, güvendim, size güvendim.
Hı hı.
Yani bir gün sonra böyle sonuçları da beklemiyordum işin gerçeği.
Beklediğinizden daha güzel oldu değil mi?
Daha büyük güzel sonuçlarla karşılaştım.
<laughs>
Bir ay sonrasını zaten tahmin edemiyorum.
Evet, şu an ödemli haliyle bile çok beğendiniz.
Aynen, evet.
Ee, ödemler bittikten sonra çok daha gerçek şeklini inanıyorum daha çok beğeneceksiniz.
Alacağım. İnşallah.
Labioplasti kararı almanızda, e, neler yaşamıştınız? Nasıl karar verdiniz labioplasti olayım diye?
Ee, ben evlendiğimde e, eşimden böyle şakayla karışık e, oradan rahatsız olduğumu söylüyordu. Bu sonra bende zamanla takıntı haline geldi.
Hı hı. Hı hı.
E, beş altı yıldır da bunu düşünüyordum ama hani zor bir ameliyat olduğunu düşündüğüm için e, karar veremiyordum. Sonra sosyal medyada araştırırken sizin videolarınızı izledim. Tatmin oldum. Alanya'dan çıkıp geldim. İyi ki de gelmişim. <laughs>
Ameliyat nasıl geçti?
O, onda en çok şaşırdığım şey ameliyat çok güzel geçti. Yani bu kadar büyük bir değişiklik beklemiyordum bir gün içerisinde.
Hı hı.
E, ağrı bekliyordum. Hiç ağrı olmaması benim için büyük sürpriz oldu.
Anestezi doktorumuzun da marifeti var.
Evet, ona da çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Onu da.
Ekibiniz çok iyi. Yani hiç ağrım olmadı. Ona çok şaşırdım. Çok mutluyum. <laughs> Nazar değmesin. Çok teşekkür ederim her şey için.
İnşallah. İnşallah. E, ameliyattan önce kendini nasıl hissediyordun mesela?
Yani özgüven yoktu. Ben Alanya'da yaşıyorum mesela. Denize giremiyordum mesela.
Hı hı. Dört yıldır denize giremediğini söyledin değil mi?
Yani aynen, aynen. Bikini giyemedikten sonra denize girmek istemiyordum. Rahatsız oluyordum. Şimdi bu yaz benim yazım.
İnşallah, inşallah.
İnşallah sayenizde.
<laughs> İnşallah.
Yani büyük sıkıntılar yaşıyordum. Yani kimse korkmasın, olsun. Gün içerisinde zaten normal hayatına dönebiliyorsun. O büyük bir avantaj.
Tabii, tabii.
Yani çok büyük bir avantaj.
Siz aslında bir gece kaldınız burada ama aslında aynı gün geri de yolluyoruz memleketine.
Aynen, yani gitsem de olur aslında. Çok, yani ben çok memnunum. Kelimelerle ifade edemem. Kimse ertelemesin. Ben mesela dünden beri diyorum ki otuz beş yaşına kadar neden bekledim? Keşke daha önce yapsaymışım. Üstümden gerçekten samimi olarak söylüyorum, büyük büyük kalktı sanki. Yürüyüşüm bile değişti.
Ne güzel. Değil mi? Özgüven bu.
<laughs> Aynen öyle oldu.
<laughs> Özgüven.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Evet, evet. Geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
İyi.